Gastroenterit, özellikle çocuklarda sık görülen bir sağlık sorunudur ve en büyük risk sıvı kaybıdır. Bu durumu evde yönetirken unutmayın, ana hedef ishali tamamen durdurmak değil, vücudun kaybettiği sıvıyı yerine koymaktır. Bol sıvı alımını sağlayın. Su ve tuzlu ayran gibi doğal içecekler tercih edin. Probiyotik ve prebiyotikten zengin besinler bağırsağı destekler. Yoğurt, kefir ve muz gibi gıdalar mideyi rahatlatabilir. Hafif çorbalar, haşlanmış patates ve pirinç lapası gibi kolay sindirilebilen gıdalar tercih edilmelidir. Şekerli gıdalardan kaçının, çünkü bunlar ishal sıklığını artırabilir ve mideyi daha da rahatsız edebilir. Beslenmeye özen göstermek, iyileşme sürecini hızlandırabilir. Ancak belirtiler şiddetliyse ya da yeterli sıvı alımı sağlanamıyorsa, mutlaka bir doktora başvurun. Evde doğru adımlarla gastroenteritin etkilerini hafifletebilir, sevdiklerinizin sağlığını koruyabilirsiniz. Sağlıkla kalın.